Merhaba arkadaşlar, ben TeknoCops ekibinden Mahir Özdin. Bugün sizinle Türkiye'de ilk defa bizde görebileceğiniz bu incelemeyi, HoloDrive incelemesini yapıyoruz. <clears throat> HoloDrive şu anda Steam üzerinden erken erişim imkanı ile 18 TL'ye satılıyor. Firma bize incelememiz için ücretsiz olarak yolladı. Kendilerine buradan teşekkür ederiz. Şimdi şu anda sadece yeni bir karakter oluşturdum. Yeni karakter oluşturduktan hemen sonra beni bir öğreticiye soktu. Öğretici gördüğünüz gibi burada A ile D ile hareket edeceğimi, kamera ile eğimi kontrol edebileceğimi söylüyor. Şöyle ilerleyelim, herhalde bu tarafa doğru gideceğiz. Evet, zıplamak için W veya Space'e bas diyor. Ben W'yu tercih ediyorum. Koşma artı zıplama diyor. Şöyle galiba. Hop. Aynen. Hop. Bura. Evet. Zıplattı. Sağ tuşa basarak jetpack'imizi kullanabildiğimizi söylüyor. Mouse'un sağ tuşuna basarak jetpack kullanabiliyorum. Gördüğünüz gibi. Sağ tuşa basıyorum. Ama burada bir jetpack süresi var. Şu gördüğünüz yeşil şey bittiği zaman hop iniyorsunuz. Yeşil diyorum, mavi şey. Soldaki canımız, sağdaki jetpack şeyimiz galiba. Burada bir silah var. Bu silahı alıyorum. Şu anda 1'de bu silah, 3'te de bu silahım var. Böyle bir makinalı tüfeğim var. Bir de pompalım var. Pompalı sekiyor galiba. Şunu bir kafasına sıktım. 2'de bir makinalı tüfeğim daha var. Evet. Q ve E ile silahlarınızı değiştirebileceğinizi söylüyor. Veya mouse'un orta tuşuyla da değiştirebilirsiniz. Şu şekilde. Burada 5. bir silah aldık. Bu yakmamızı sağlıyor. Lazer gibi. Bak şöyle tuttuğumuzda da mesela nasıl diyeyim? Şöyle. Yansıtıyor silah. Duvarlardan yansıma özelliği var bu silahın. Burada bir silahımız var. Bu da bomba atıyor galiba. Aynen öyle. Şuradan hop. Aynen burada bomba atıyor bu. Takım arkadaşlarınız haritada yeşil olarak gözüküyor. Ekranın en solunda görebileceğiniz şekilde. Bizim işte can ve jetpack şeylerimizin yanında da görebileceğiniz kırmızılıklar rakip oyuncuların bulunduğu yerler.
Hop, kendimizi vurduk. Hold to change diyor. Tam olarak ne işe yaradığını anlamadım. Vallahi anlamadım. Ne yalan söyleyeyim. Burada bir de bazukamız var. Doldurma süresi biraz fazla ama çok fazla hasar veriyor. Sağ tuşla bunun üzerine çıkıyoruz. Bu bize ışınlıyor belli bir yere. O bir şeymiş. Ne onun adı? Orada silah olarak gördüğümüz şey aslında bir tuzakmış. Böyle şeyler de olabiliyor. Şimdi diyor ki power up yapmak için F'e bas diyor. F'e basıp power up aldığımızda sınırsız jetpack veriyor bize. İstediğimiz kadar jetpack de kullanabiliyoruz. Evet. Şu anda videomuzun ilk serisinde seri yapacağım. Şimdi bundan sonra da bir oyuna gireceğim. İlk seriyi bitirdik. Bize tebrikler diyor. Artık en gerçek oyuncularla diyor savaşabilirsiniz diyor. Öğreticiyi tamamladıktan sonra iyi günler diliyorum size. Videomuzu beğenerek ve abone olarak bize destek olabilirsiniz.